İçlerinde kalınacak ayrı daireleri var. Herkes kabul ediliyor. Hristiyan, Yahudi, zengin, yoksul. Herkese açık bu odalar. Paşalar ve sancak beyleri bile bu odalarda kalıyor. Dairemde kendimi bir prens sarayındaymışım gibi rahat hissettim. Bu sistemin büyüklüğünü anlatmak için sadece Rumeli'nden bir bölge örneği bile yeterlidir. Osmanlı döneminde Bosna Hersek'te iki yüz otuz iki han, on sekiz kervansaray, otuz iki misafirhane, on bedesten ve kırk iki köprü inşa edilmişti. Ayasofya'nın en büyük cami olduğu dönemde Fatih Sultan Mehmet bir bedesten yaptırmıştı. Bu çarşıda mahzenli yüz on sekiz dükkan bulunuyordu. Çevredeki çarşıda da dokuz yüz kırk sekiz dükkan yapılmıştı. Günümüze kadar genişleyerek gelen bu bedesten kapalı çarşıydı. Bu yapı hem büyük bir çarşıydı hem de yangına ve yağmaya dirençli, geceleri bekçilerin beklediği, yetimlerin, zenginlerin kıymetli eşya ve paralarını da saklayan bir merkezdi. Osmanlı ülkesini gezen birçok seyyahın da belirttiği gibi, Türk esnafları mallarını satmak için bağırıp çağırmaz, hatta malını satmak istemiyormuş gibi bir halleri bulunurdu. Esnaflar kendi aralarında da dayanışma içindeydiler. Sabah siftahını yapan bir esnaf, müşterisini henüz siftah yapmamış bir başka dükkana gönderebilirdi. Devlet hem üreticilerin hem de tüketicilerin haklarını korumak için stok ve tefeciliği önleyecek tedbirler aldığı gibi malların standardını ve fiyatlarını da belirlerdi ki buna da narh denirdi. Bu konuda bin beş yüz iki yılında ikinci Bayezid döneminde Bursa esnaflarının ürettiği ve sattığı her tür malla ilgili olarak yayınlanan Kanunname-i İhtisabı Bursa, tüketicinin korunması anlayışının incelikleriyle doludur.
Bu kanunnamede yiyecek içecekten dokumalara, deriden bakıra, bütün eşyalara kadar üretim mallarının standardı ve fiyatları belirtilmiş olup, hatta bunların kadı tarafından takip edilmesi istenmişti. Ortaya çıkışlarından itibaren Osmanlı yerleşimleri birkaç şekilde kuruldu ve gelişti. Fethedilen topraklardaki mevcut şehirlerin imarı, yeni şehirler kurulması ve uçlarda yani sınır bölgelerinde Gazi Alperen dervişlere zaviyeler verilerek yerleşmelerini sağlamaları başlıca Osmanlı yerleşim yolları oldu. Mesela Saraybosna kenti bir uç beyi olan İsa Bey'in kurduğu imaret etrafında büyümüştü. Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa, alınmazdan önce küçük ve yoksullaşmış bir kentti. Daha sonra imaretler yapılarak geliştirildi. Osmanlı tarihçisi Aşık Paşazade bu gelişmeye bizzat şahit olmuş ve her padişahın bir imaret yaptırdığını ve şehrin mamur hale getirildiğini görmüştü. Bütün Osmanlı şehir, kasaba ve ticaret yollarını mamur hale getiren, üzerlerine yaptırılan imaretlerdi. İmaretler vakıf eserlerdi. Vakıf, Osmanlı imarının temel kurumlarından biriydi. Vakıf anlayışı, varlıklı kişilerin mallarını halkın değişik sahalardaki ihtiyaçlarını karşılayacak eser ve hizmetlere sarf etme ilkesine dayanıyordu. Osmanlı düzeninde devlet, vatandaşın canını, malını, hürriyetini muhafaza ve asayişi temin etmekle mükellefti. Bayındırlık işlerini daha çok hayır sahipleri yapardı.
Askerin geçişi için de önemli olan yol, köprü gibi bazı imar faaliyetleri dışında bütün eserler vakıflarca yaptırılırdı. İstanbul'un ve diğer şehirlerin inşası aslında özünü İslam'dan alan vakıf ve imaret kurumlarına dayanır. Birçok hayır müessesesinin inşasını başta padişah olmak üzere yöneticilerle topluluğun önde gelen simaları, tüccar ve zanaatkarlar yürüttü. Bütün Osmanlı tarihi boyunca bu faaliyetler daima teşvik edildi ve vakfı olmayan devletliler ve varlıklı kişiler ayıplandı. Vakıf eserleri Allah rızası için halkın istifadesine sunulurdu. Dindarlık ve hayırseverlik esasında kurulmuş olan imaretler, cami, medrese, hastane, misafirhane, aşevi, su yolları, yol, köprü, hayrat ve bunların bakımları için gelir getiren han, çarşı, kervansaray, hamam, değirmen, boyahane, mezbaha gibi kurumlardan oluşurdu. Dini hayır kurumları genellikle bir cami çevresinde, ticari kurumlarsa ya bunların yakınında ya da işlek bir yerde kurulurdu. Her şehrin bir ulu camii ve bir bedesteni olurdu. Bütün büyük Osmanlı şehirleri bu sistemle kurulmuştu. Bursa'da Orhan Gazi henüz devletin ilk yılları olan bin üç yüz kırklarda bugüne kadar şehrin ticaret merkezi olarak kalan bir bedesten yaptırmıştı. Edirne'nin ve İstanbul'un gelişmesi de böyle olmuştu. Vakıf sistemi diğer şehirler gibi İstanbul'da da külliyeler, kültürel ve ticari merkezler meydana getirdi. Fatih Sultan Mehmet'in bugün İstanbul'un ilçelerinden biri olan Fatih'te yaptırdığı külliye ve kapalı çarşı bu tür eserlerdi.
Bugün İstanbul'da Mahmut Paşa olarak bilinen semt de Vezir-i Azam Mahmut Paşa'nın yaptırdığı imaret etrafında gelişmişti. İmaret etrafında gelişen yerlere en güzel örneklerden biri de Eyüp Sultan semtidir. Fetihten sonra buraya yaptırılan dini ve sosyal kurumlarla gelişti ve sur dışında büyük bir kasaba halini aldı. Daha sonraki dönemlerde de giderek büyüdü. Bu semtte yaptırılan kurumların masrafı da şehir içindeki bazı dükkanlardan karşılanıyordu. on altıncı yüzyıl sonuna gelindiğinde İstanbul'da hanedanın dışındaki kişilerin kurduğu yaklaşık dört bin vakıf bulunuyordu. Bu vakıflar sayesinde Fatih'ten önce harap bir şehir haline gelen İstanbul, nüfus ve gelişmişlik açısından Avrupa'nın en büyük kenti oldu ve yarım milyonu çoktan aştı. on yedinci yüzyıl ortalarında İstanbul'da yüz elli iki cami, yüz yirmi altı medrese, yüz kervansaray, bin kadar da büyük konak vardı.